Arkadaşlar çok güzel videosu.
Yerleri ne kadar koyu bak, görüyorsun değil mi?
Valla.
Bak orası alıyorsun.
Aa, bizim adam orada bak. Orada bizim adam. Merhaba abi. Aha. Gel. Hah. Oo, orası serçe doldu. Burası serçe düşmanı bak. Serçe cenneti burası Koray amca. Şunlara bak, serçelere bak. Serçe doldu, güvercin doldu. Ne oluyor?
Şuraya gittim de onlar kaçıyor ya.
Valla silik Arap. Nerede abi?
İşte tam bak.
Ha tamam, gördüm. Gördüm acı.
Yakalama şansı ne biliyor musun? Arkası dönükken böyle. Yerken
Sen yakalamaya mı çalıştın?
yakalamak ancak öyle olur. Mesela bak böyle arkası dönmüş, böyle dönükken göremezsin. Yakınında mesela böyle buğday atsan buraya gelse ayağının dibine onlarla. O da tam arkasını döndüğünde üstüne atlayıp yakalayabilirsin. Başka türlü uçar. Böyle üstüne gittiğinde hemen uçar. Bak yerde geldi yerde bak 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 ne kadar güzel. Bak yakından çek.
Silik Arap. Şöyle arkadaşlar çekeyim.
O dişiymiş. Güzel bir dişi.
Bakın silik Arap dişi.
Aferin dönükken çek.
Oo.
Gelsin.
Oğlum yakalayacağım mı lan? Lan ne yapacağız silik Arap'ı?
Gelse yakalar mı?
Yakalar mısın?
Çok uğraşmışlar onunla. Ürkütmüşler. Korkmuş, o yüzden yaklaşmıyor. Uzak duruyor. Bunlar bile geliyor sanırımca da o bak uzak duruyor.
O herhalde abi buğdayla yakalarsın onu ama.
Onlar uzak.
Buğdayla.
Yaklaşır.
Yaklaşayım, o da var mı? Oo, hep su ötüyor. Abi şu hasta mı? Şurada bir tane var, hasta o galiba. Bak şunu diyorum.
Olabilir. Evet, haklı.
Bunlara bakın, kaplan. Hepsi olsun. <laughs> Merak hepsi nasıl, şu tiplere bak ya. Ha, arkadaşlar hepsi buraya doldurdum. Adam yoktu şimdi bizim adam. Hepsini buraya doldurduk. <laughs> Neresi bir Arap? Oraya mı gitti? Karga da orada dolu, bir sürü karga var.
Çok, çok, çok güzel bir kuş Efe.
Ha. Vallahi.
Vallahi onu mesela yakalasan yavru falan alsan ondan yarışmalara girip ödül alacak kadar kıymetli bir kuş.
Hadi be.
Tabii canım, güzel.
Oo. Onu bir kere yakalamayı deneriz.
Su içmeye gidiyor.
Su içme.
Şöyle nasıl inecek ondan?
Oş bakalım.
Su içmeye gidiyor. Bak ana ana taklatacak mı? Bak atabilir takla, dikkat et.
Tamam.
Ha indi.
İndi.